Herkese merhaba, ben Metehan. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte çekmeyi çok istediğim bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Sonunda size bahsetmiştim drone alacağım, alacağım, alacağım diye ve sonunda aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz kocaman bir paket, Allah kırdık kesin, oynadı bir şeyler. Mini 3 arkadaşlar. Kamerayı böyle ayarladım. Sıkıntı olabilir, kusura bakmayın. Şimdi yavaş yavaş açacağız. Bıçağım biraz hayvan kadar. Ekmek bıçağı. Şimdi şöyle direkt şuna Allah yırtacağız. Çok istediğim bir şeydi arkadaşlar. Ambalajına zarar vermeden şu Trendyol şeyini açarsak. Aha. Bir tane kutu çıktı arkadaşlar, gri. Ay çok mutluyum arkadaşlar. Şimdi birazdan bunu test sürüşüne falan çıkacağız. DJI Mini 3 aldım. Oh bakalım bizi neler bekliyor, nasıl maceralar bekliyor. Hadi kardeşim çık. Allah. Atalım hemen. Şöyle açıyorum. Haydi bismillah. Şuradan, buradan mı açılıyor lan bu? Galiba. Yok lan. He, buradan. Şöyle arkadaşlar kaldırıyorum. Haydi bismillah. Niye açılmıyor? Oy arkadaşlar. Oy canım benim. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok iyi. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok seviyorum böyle ürün açılımlarını. Ay çok mutlu oldum arkadaşlar şu an. Gerçekten mutluluğumu Allah anlatamam. Atalım gitsin. Şuna bakın. Bakın şurada böyle bir şey. Şimdi bunu test sürüşüne çıkacağız. Tabii ilk defa DJI ürünü kullanacağım. Çok mutluyum. Kutuya zarar vermeden şu ambalajı yavaşça çıkartalım. Siz de şunu şöyle görün. Yavaşça. Kutuya zarar vermeden abi. Altta var mı bunun açılmaya? Eyvah. Lütfen kutuya zarar gelmesin. Lütfen. Heh. Arkadaşlar açtım. Bu iyi. Arkadaşlar çok mutluyum ya. İlk defa böyle profesyonel bir drone oldu Allah'a şükür. Mutluluğumu şu an anlatamam. Şimdi şöyle bunları atalım gitsin. Arkadaşlar şuna bakın. Haydi bismillah. Kaldırıyorum. Lan. Hazır mıyız? Bandı varmış. 3. Söktüm bantını. 2. 1. Wow. Arkadaşlar bu kalite harbiden çok iyi. Şimdi bakın yavaşça şöyle göstereyim. Yavaşça çıkartıyoruz. Oğlum çok iyi lan. Arkadaşlar biliyorsunuz bende biraz tırt dandik bir drone vardı. Şimdi sizlere göstererek yavaş yavaş kaldırıyorum. Oğlum ilk defa böyle bir DJI kalitesi. Ellerim titriyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Bayramlık paralarımı biriktirdim kaç senedir. Sene derken yani Ramazan bayramından beri biriktiriyorum. Lan çık. Zarar gelmesin lütfen. Aha tamam, elimize aldık.
Bu ne? Bu kullanım kılavuzu falan. Bu dursun. Allah zarar gelmesin. Ay senin minik kurban canım benim. Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Acayip mutluyum. Ve mutluluğumu sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Acayip mutluyum. Etiketi yırtılmadan, zarar vermeden yavaşça açıyorum arkadaşlar. Açtım. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın. O hissi hissettiriyor, kaliteyi hissettiriyor. Gerçekten çok mutluyum. Buna dokunması, o his çok güzel arkadaşlar. Acayip güzel. Şimdi bu kumanda şöyle kenarda dursun şöyle. Tabii düşmesin, yan yatıralım. Kutunun içinde başka bir şey kalmadı. Kutu burada dursun. Şimdi şunu açalım. Arkadaşlar acayip mutluyum. Ellerim titriyor. Aa, çok mutluyum. Allah, bir şey çıktı arkadaşlar. Galiba bu nem yapmasın diye böyle bir şey. Şimdi buradan çıkartıyoruz. Bu Type-C kablo. İki taraflı, ikisi de Type-C. Bu zaten benim kullanacağım. Bu yok lan, o şarj aletiymiş. Bu bizim kullanacağımız iki taraflı Type-C. Telefonla kumandayı bağlamak için. Bir tane daha var. Arkadaşlar acayip mutluyum. Ellerim titriyor. Bu videoyu çekiyorum. Çok mutluyum. Okuldan geldiğim gibi direkt. Of. Arkadaşlar bu şey ya yarı Type-C, bir tane Type-C, bir tane de USB işte. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Of of. Bunlar yedek pervaneleri. Bu yedek yok, bu yedek tornavida. Bunlar pervaneler. Bunlar da işte öyle boş şeyler. Bunlara gerek yok. Stickerları belki kullanırım sonra. Şimdi bunlar şöyle kenarda dursun. Şimdi asıl geldik. Oh. O büyük şeye geldik arkadaşlar. Etiketine zarar vermeden, drone'a çizik olmadan hafif hafif açıyorum. Hafif yavaş yavaş. 20.000 TL'ye aldım bunu. Allah. Allah. Arkadaşlar hafif hafif açtım ama paket yırtıldı artık. Onda yapacak bir şey yok. İşte gel bakalım senin minik canavar. Allah'ım şu tatlılığa bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi şunu yavaşça çıkartalım. Yavaşça çıkarttık. Gimbal'a zarar vermeden. Yapışık galiba. Ha, yapışık değilmiş. Ay şu tatlılığa bakın. Şimdi gimbal'ı sökeceğiz yavaşça. Zaten tekte gitti. Tekte söküldü. Burada bir gimbal'ın arkasında koruyucu var. Biliyorsunuz. Bu. Bunu zaten herkes biliyor şimdi. Yavaşça açalım. ASMR videosu gibi. Kameraya hiç zarar vermememiz lazım. Ha, tamam.
Tamamdır. Son. Son. Arkadaşlar öyle mutluyum anlatamam size. Şimdi yavaşça bunu açacağız. İlk önce altlar açılıyordu galiba bu modelde. Evet. Oy arkadaşlar şuna bakın. Çok mutluyum, size anlatamam. İnşallah bozuk mozuk da çıkmaz. Şimdi ilk önce önler açılıyormuş. Bunlar arka. Arkadaşlar şuna bakın. Gerçekten acayip mutluyum. Tek bataryalı model. Bunu çıkartıyorum. Şunu göstererek çıkartayım. Çıkartayım mı çıkartmayayım mı arkadaşlar? Nereden açılıyor lan bu şimdi arkadaşlar? Nereden açılıyor? He, buraya basıyoruz. Öyle mi? Bak. Şu an bataryada hiç şarj yok galiba. Buraya basıyoruz. Bunun mantığını çözemedim daha. Yaptı ama çözemedim. Şunu da çıkartalım en iyisi. Bunu da çıkarttık. Nasıl yapılıyorlardı lan onu? İzlemiştim bayağı da videosunu. Nasıldı? Şuraya iki tane şey basınca mı açılıyordu? Yok lan. Şimdi kırarız mırarız. Arkadaşlar şu tatlılığa bakın. Ay çok güzel arkadaşlar ya. Aldığınızda elinize o ağırlığı, kalitesi hissettiriyor zaten kaliteli bir drone olduğunu. Pervanelerinden de anlarsınız. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sizi daha fazla bekletmeyeyim. Açılışı yaptık. Çok mutluyum. Acayip acayip acayip. Yani tahmin bile edemezsiniz mutluluğumu. O zaman hazırsınız. Şimdi bunu uçurmaya geçelim. Pa pa pa. Evet arkadaşlar. Şimdi az önceki gibi sizlere söyledim. Geldik şimdi. Çantamda falan burada. Drone'u aldık. 20.000 TL'lik. O uygulamayı zorla indirdim arkadaşlar. Olmayacak diye çok korktum ama sonunda Allah'a şükür yaptık, indirdim. Şimdi drone burada. Bayağı geldik, yürüdük. Kameraman sen beni çek, ben drone'u göstereceğim. Bir de çok uzaklaşma. Mikrofon biraz çok iyi çekmiyor. Kedi geldi. Arkadaşlar gelin şöyle şu bankta şey yapalım. Yani o kadar şimdi değerli ki arkadaşlar bu benim için, poşete sardım çizilmesin diye. Şöyle görüyorsunuz. Kameraman sen bırak onu şimdi. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Şu poşetleri çantamızın içine koyalım ki uçmasınlar. 20.000 TL'ye bütün bayramlık paralarımı biriktiririm falan. Şimdi açıyoruz. Buradan. Ondan sonra Allah. Neyse pervaneden geldi. Şimdi bunu. Arkadaşlar bir de şöyle kötü bir şey var. Şimdi sadece burada çekebileceğiz. Çünkü başka şey almadık. Kameramız falan çok şey yok. Ondan dolayı telefonu şeyi bağlayacağım için kumandaya sizlere şeyi çekemeyeceğim. Drone'u havada. Ama bunu da yakın sürede çekeceğiz. Oğlum çantamı yeme. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi drone'u şöyle koyalım. Haydi bismillah. Allah'ın izniyle. Sağ salim inşallah geri döner. Kameraman drone değil beni çek.
Kameraman. Arkadaşlar kameraman biraz garip. Beni çekiyorum, drone çekiyor arkadaşlar. Zaten bunları daha önce yapmıştım ben. Şimdi kumandamız da böyle. Ben şimdi ilk uçuşum olacağı için DJI normal modda kullanacağım ama sonra sport modda geçeceğiz. Hadi bakalım o zaman drone'dan sizlere mükemmel görüntüler bekliyor. İnşallah bir kaza bela olmaz. Hadi bakalım başlayalım.
It's not a game, it's a rich thing.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok yorucu bir videoydu. Akşam oldu. Yani güzel geçirdik ama bayağı uğraştık arkadaşlar. Montajlar falan filan. Akşama ettik. Şimdi drone'la da çantamda eve gideceğim şimdi. Güzeldi. Okuldan geldiğim gibi yemeğimi yemedim. Açılış videosunu çektim. Gerçekten çok mutlu oldum. Acayip mutlu olduğum bir videoydu. Sizler de like atarsanız daha çok mutlu olurum. İnşallah Allah size daha güzellerinden nasip etsin. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Allah şükür Allah bana nasip etti. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.